Good Guys 5, New Worlds 4. olarak elendi.
Aşağı doğru atladılar. Nax'ı gördüler ve bitirmeyi başaracaklar. Son ismini biliyorlar. Artık burada FF bu avantajı kullanmak isteyecek. Solkay hasar verdi. Oyuncuların nerede olduğunu az çok kestirebiliyordur diye düşünüyorum. Catch agresif bir şekilde gelecek. Save'ini alıyorlar. Kairos da tekrardan aşağı çekilecek. Arvin de yerdeki başka bir oyuncu konumunda. FF'in ilerlemesi burada durdurulabiliyormuş gibi gözükmüyor. Savian mermilerden nasibini alacak burada bir FF oyuncusu ama yine de karşılamayı tek başına yapması gerekiyor. Çok kolay değil. Mermilerin hedefindeki isim Lance ama Catch takım arkadaşının düşmesine izin vermeyecek ve Raum'u da yakalayınca Fireflux Miramar'dan galibiyetle ayrılacak.
7-8 tane mermi yağdı oraya hemen.
Evet. Ya seviye 3 seti vardı bu arada. Olmasa sıkıntıya düştüğünü görebilirdik oyuncunun ama tabii Avga olduğu için seviye 3 olduğunu da tahmin etmek zor değil.
Evet. Biraz fazla açık.
Oo, çok iyi. <laughs> Kulübenin camından soktular içeriye bombaları ve White avlandı.
Dün 100 metreden adamın topunu vuran çocuklar var.
Evet. Son kitini basıp belki bir etrafa görüş atacak gibi ama Fireflux burada Livik'te galibiyete uzanan taraf olacak. Rip 7 burada aracın üstüne çıkacak. Oyuncular birbirlerini gördüler. Solkay Rome'u bitirmeyi başarabilecek mi acaba? Rip 7 solo skorunu çekmeye oldukça yakınmış gibi. Rip 7'dan da haberdarlar. Ona da mermiler gelebilir. Catch burada Rip 7'ı aşağı çekecek ve Folky tek başına burada savunma yapmak durumunda takımı adına ama hayır. Başarı yok bu durumda. Good Guys
Bu arada Solkay 4 skor 600 hasar şimdiden yaptı.
Catch yerde ama burada onu toparlamasına ihtiyaçları olabilir. İlk oyuncuyu yere yığmayı başaracak. İkinci oyuncuya da gelen mermiler var. Yeterli değil. Bir diğer isme daha dönecek. Onu da aşağı çekebilecek mi? Solkay neler yapıyor böyle?
Solkay çıldırdı.
Yine müthiş bir şekilde hazırlanmış. Harika bir performansa imza atmaya devam ediyor. Bakalım Lats'ı da yerden alabilecek mi Rome? Tek başına hayatta ve bu bölge çok değerli şu anda. Diğer isim nerede görebilir diyecektim ama ben diyemeden avlanacak Rome ve evet, yani herkes birbirine çelme takmaya devam ederken burada Fireflux uzaklardan yükselti avantajıyla beraber puanları çekmeye devam ediyor. Catch, Swain, Sefir'i de aşağı yiyecek ve Catch'ten harika bir iş ortaya koyuluyor.
Geç, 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 geç.
Storm, onun da bitirilmesi durumunda burada skorların garantisi gelebilir. Boran da sesi yakalayacak ve Enjoy'un yakalanmasıyla beraber tekrar aşağı çekilecek. Onların buraya gelişi birazcık gecikecek gibi gözüküyor. Elvis, Novazini onlar da yerde Yekta'ya gelen harika mermiler var. Frozen o da şimdi burada ayak oyunlarıyla ayakta kalmak isteyecek ama